Halk sağlığını korumaya yönelik Merkez ilçe Belediye Zabıta ekipleri ile ortak denetim yapan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta ekipleri son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin üzerine yeni etiket yapıştırdıkları tespit ettiği ürünleri toplayarak imha etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı, Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü Belediyesi zabıta ekipleri tarafından yapılan ortak denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş çok sayıda ürüne el konuldu.
Bunlar tarihi geçmiş.
Zabıta ekipleri bir iş yerinde satılan ürünlerin üzerinde etiketin altında farklı bir etiket daha olduğunu belirledi ve bu ürünlere el koydu. Son kullanma tarihi geçmiş gıda ürünlerinin üzerine yeni tarihli etiket yapıştırarak satış yapan işletmeye cezai işlem uygulanırken el konulan ürünler imha edildi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleriyle ilçe belediye zabıta ekipleriyle birlikte kent genelinde halkın sağlığını korumaya yönelik denetimler sürüyor.
Tarihi geçmiş, yalnız yeni ürün etiketini vurmuş olan iş yerlerinde ikinci etiketi tespit ederek iş yerlerine gerekli cezai işlem.